Tuna burada mısın Tuna?
Benim Tuna'yla alakam ne, ben anlamadım ki şimdi.
Efendim buyurun benim. Buyurun benim.
Benim Tuna'yla alakam ne?
Şimdi anla sen Tuna olay, olay.
Abdullah bir şey soracağım.
Apo sesini çıkartma tamam mı kankacığım?
Ab-
Heh.
Bir şey sorma direkt.
Abdullah şimdi eee, tamamdır.
Bir şey sorma direkt olayı anlat.
Tamamdır. Eee, bak şimdi ben kayıttayken bir tane arkadaş geldi tamam mı?
Evet.
Evet.
Eee mut yemiş. Biri mut atmış ona. Sağırlaştırmış, susturmuş. Eee, bir de ismine kayıt yapılmayacak yazmışlar.
Evet. Evet. Bir tanesine ben yazdım, troll yapıyordu.
Troll mü yapıyordu? Bak şimdi o adam bana geldi tamam mı?
Aynen.
Hangi kaç tane yap kaç tane yaptığını ben bilmiyorum.
Tamam.
Ben de sana onu sormuyorum zaten.
Evet.
Ee, adam bana geldi. Bak adamla güzel bir şekilde konuştuk. Tamam mı?
Evet.
Adam troll yapmadı bana, adam akıllı bir şekilde konuştu benimle.
Evet. Evet.
Bana e, I D attı. Hani bana yapanın bu arkadaş olduğunu söyledi D M'den.
Evet.
Ve de o kişi sensin. Zaten logada baktık. Senin yaptığın hani şey oluyor.
Evet. Evet.
Yani bunu yapma nedenin neydi mesela?
Geldi troll.
Ben sana hani bunun için şey yapıyorum.
Adam troll yapıyor sesle.
Sesle troll mü yapıyordu o zaman bana karşı niye troll yapmadı?
Bana karşı yaptı, sana karşı niye yapmadı bilmiyorum.
E, Tuna sen o çocuğu kaydettin mi?
Evet ben o arkadaşın kaydını verdim ya.
E, kankacığım e, çocuğun konuşma tarzı falan nasıldı Tuna? Yani sana böyle şey geldi mi yani böyle e, işte troll tarzı falan gelmedi değil mi? Direkt normal değil mi kanka?
Yok hayır.
Öyleydi değil mi? O zaman sıkıntı problem yok.
Var çocuk hani çok güzel bir şekilde konuştuk anlaştık çocukla.
Bir dakika, bana I D'sini atar mısın?
Yani Abdullah.
Bir saniye. Bir saniye abicim.
Bak hatta Enes on dokuz kaydı var hani.
Enes on dokuz. Bir dakika. Welcome. Kayıt Ahlas on dokuz. E, saat kaç e, gibi?
Saati. Dur bakayım nerede Enes? Gece bir on yedi on dokuz gece birde.
Tamam bekle. Bir dakika, eski hesabımdan bakacağım kimmiş. Gece bir suları. Saat dokuz, saat on. Akın yirmi var beş sularında. Alp yirmi bir. Utku yirmi bir. Bir dakika biraz yukarı çık. Bir dakika.
Bekle abi. Nerede bu gecenin bir elli beşi? bir Enes on dokuz. Bekle abi, ben I D'sine bakayım.
Abi bir yirmi yedi.
bir yirmi yedi mi? Fake'sin.
Bak hatta geçmiş isimler de yazıyor. Kayıt yapılmayacak diye.
Kankacığım şu anda senin I D'ye bakmanın ne anlamı var? Bana bir söyler misin şu anda? I D'ye bakmanın ne anlamı var? Bu olay yaşanmış bitmiş bir şekilde şu anda.
Ha.
Senin şu anda I D'ye bakmanın ne anlamı var?
Abi adam troll diyor size. Anlamıyorsunuz ki.
Adam ne diyor şu anda? Tunahan kardeşim ne diyor? Diyor ki e, öyle bir mevzu yoktu diyor. Adam normal gayet bir şekilde düzgün bir şekilde geldi konuştu. Ben kaydını gerçekleştirdim. Adam gitti dedi yani.
Abiciğim.
Bunda trollük bir durum mu vardı? Adam diyor ki troll yapacak bir çocuk değildi diyor bak.
Mesela.
Ne diyor? Troll yapacak bir çocuk değildi diyor. Düzgün bir şekilde geldi. Üsluplu bir şekilde konuştu. Ben kaydını gerçekleştirdim. Çocuk gitti dedi. Bak o çocuğu da çekerim buraya.
Hı.
Yüzleştiririm bak, siz yapma böyle.
Adamın Finkort'ta çıkmıyor bile adam.
Çıkmıyor mu?
Evet çıkmıyor. Adam Finkort'una baktı mı?
Nasıl çık?
Bak yayın açarım.
Ha,
Yayın açılmıyor zaten burada.
gel gel gel. Ha bak Enes.
Bak bak ona bakmayın. Çıkıyor mu çıkmıyor mu? Hani çıkmıyordu kanka?
Bak bir yerde Ardacan diye kayıtlı bak.
Hani çıkmıyordu?
Gördün mü? Enes. Enes on dokuz. Bir yerde de Ardacan diye kayıtlı.
Tamam olabilir.
Olabilir belki farklı bir şekilde kayıtlayabilirler. Genellikle hangi isim kayıtlıysa zaten ona göre kaydedeceksin. Onu da zaten söyledi ki kankacığım böyle bir kayıt gerçekleştirilmiş, acaba ikinci isminiz falan mı var dedi. Belki de çocuğun ikinci ismi de var yani, bunu bilemezsin kankacığım, anladın mı? Bunu diyeceksin, bunu belirteceksin.
Yok onu da ben zaten sordum. Arkadaş ortamında şaka diye şey yapmışlar zaten. Konu muhabbet oymuş zaten.
Yani bunu belirteceksin. Adam diyecek ki tamam kanka ben, ben öyle bir durum vardı. Bu durumdan dolayı bunu koydum geçtim. Yani bunu e, söylediğin zaman zaten kimse sana bir şey diyemez. Anladın mı? Sen işini eksik yaparsan olmaz. İşini eksik yaparsan hiçbir şekilde olmaz. Anladın mı? Eksik yapmayacaksın işini. İşini tam yapacaksın. Sende şu anda eksiklik var. Fark ettin mi? Adam ne diyor? Troll yapacak bir insan değil diyor bak. Tunahan diyor bunu. Tunahan da çok iyi üsluplu bir kardeşimiz. Uzun zamandır burada zaten Tunahan. Bak ne var üstünde? Register koçluğu var. Zaten genellikle o kayıt kısmında insanları tanıyor, anladın mı?
Allah Allah. Hmm.
Dalga geçer gibi de bana burada Allah Allah deme, tamam mı? Abdullah.
Ya ben dalga geçmiyorum. Benim konuşma tarzım böyle.
Ciddi ol kankacığım. Konuşma tarzını boş ver şu anda. Ciddi ol bana karşı şu anda.
Tamam benim ciddiyetim böyle dayı.
Ciddi bir mesele konuşuyoruz şu anda. <laughs> Allah'ım yarabbim. Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak.
Şu anda liderlerle bir görüşme yapacağız Abdullah. Şu anda belki bu alana e, uygun olarak görünmeyebilirsin. Bilgin olsun, tamam mı? Staff'ın çekilebilir.
Tamam tamam tamam.
Bilgin olsun.
Tamam tamam.
Tamam mı? Bunu da söyleyeyim sana. Yani bilmiyorum artık çünkü yani konuşma tarzını düzeltmen gerekiyor ki bu alanla ilgilenebilirsin. Çünkü bu alan öyle bir alan değil, anladın mı? Burada konuşma tarzı çok önemli kankacığım.
Tamam.
Konuşma tarzı düzgün olacak burada. Burada konuşma tarzın düzgün olmazsa hiçbir şekilde bu insanı bu sunucuya bağlayamazsın. Bak, her gelen adam burada bağlanıyor sunucuya. Niye? Çünkü kayıt kısmında iyi insanlar var, diksiyonlu insanlar var. Ama mesela bak ben bir hata yaparım. Mesela senin yaptığın gibi gider insanlarla konuşurum. Adam iki dakika sonra sunucudan gıyıt atar. E sonra ne olur? Sunucuda bir bakmışsın on bin yüz kişiden bir bakmışsın on bin kişiye bir anda düşmüşüz. Buralar bize emanet, anladın mı? Sunucunun biz bel kemiğiyiz. Sunucuda üye olarak kim kalacak, kim kalmayacak biz belirliyoruz burada. Genel olarak. Çünkü senin ilk konuşman adamı sunucuya bağlar veya sunucudan soğutur. Anladın mı? Bunu anlaman gerekiyor yani. Anlatmak istediğim konu da bu. Yani inşallah açık ve net anlatmışımdır ve anlamışsındır. Öyle umut ediyorum çünkü. Yani en detaylı, en detaylı bir şekilde anlattım sana zaten. Daha detaylısı da olmaz bu konunun. Anladın mı?
Tamam.
Duyuyorsundur ben umarım şu anda. Diyorsun değil mi bana kardeşim?
Evet.
Yani beni şu anda siklemiyor musun gibi geldi bana ama yani Abdullah.
Estağfurullah abi, ne alakası var?
Yani benim aklıma öyle bir izlenim düştü çünkü ne bileyim yani öyle geldi bana ama çünkü ben bir şey söylediğim zaman dinlemiyor musun gibi geldi bana ama bilmiyorum artık yani. Dediğim gibi senin konunu konuşacağım. Ge- Kalıcı olmayabilirsin, bilgin olsun.
Tamam.
Dediğim gibi konuşma tarzını düzeltmediğin sürece, dikkat etmediğin sürece.
E, şi- şimdi de çekebilirsin istiyorsan.
He?
Şimdi de istiyorsan stafflığımı çekebilirsin.
Şimdi değil kanka, ben tek karar olarak almıyorum. Ee, benim arkadaşlarım var ya, lider arkadaşlar.
Yok, e, çekmeni istiyorum şu anda.
Şu anda bekleyeceksin kankacığım. Register lider arkadaşlarımla bir konuşup ondan sonra zaten çekme kararı al- alacağımız kesin de bilmiyorum artık ama çekeriz yani, sorun problem yok da dediğim gibi Bu konuşma tarzıyla ilerleme kanka lütfen. Ee, Biraz dikkat etmen gerekiyor konuşma tarzına bak. Bazen çok yanlış kelimeler çıkıyor ağzından. Üyelerimizi e, bağlantı konusunda burada tehlikeye sokuyorsun bak. Bu konuşma tarzı biraz yanlış, anladın mı? Beni yanlış anlama, anlıyorum.
Tamam da
Bak anlıyorum, senin konuşma tarzın böyle. Tamam anladım ama aslında biraz daha düzgün e, konuşabilirsin. Bu senden kaynaklar, anladın mı? Kendi kendin, kendi kendine eğitebilirsin. Bak ben bu sunucuya geldiğimde konuşma tarzım kötüydü. Bak şu anda nasıl konuşma tarzım, akıcı bir şekilde konuşabiliyorum değil mi? Bu neden kaynaklanıyor? Sürekli insanlar arasında bulunuyorum, konuşuyorum, konuşuyorum derken gelişmişim, anladın mı?
çok kitap okumuşsun. Kitap okuyorsun.
He?
Kitap okuyorsun değil mi?
Ne oluyorum bir daha sana?
Kitap okuyorsunuz değil mi?
Kankacığım şu ana kadar ben hiçbir şekilde kitap okumadığım halde şu anda diksiyonlu ve düzgün bir şekilde konuşuyorum yani. Turan farkındasın değil mi kanka? Düzgün bir şekilde konuşuyorum yani. Anladın değil mi sen benim dediklerimi?
Aynen. Anladım.
Tuna burada mısın Tuna?
Duyuyorum duyuyorum ya.
Ha, anladın değil mi yani? Böyle konuşma tarzım iyi değil mi yani?
Haklısın.
Düzgün bir şekilde anlattım.
Anladım. Bu öyleydi zaten, haklısın da yani. İlk ben geldiğimde hani ses tonun, konuşma şeyin falan böyle değildi. Daha yavaş şekilde konuşuyordun genelde.
Değil mi yani? Zaten bak diyorum ya, ben burada üstüne kata kata gittim, anladın mı Abdullah?
Aynen. Hı hı.
Ben bu sunucuya ilk geldiğim zaman hiçbir şekilde konuşamıyordum bak. Ondan sonra üzerine kattım kattım, hiçbir şekilde bak kitap okumadım. Şu anda diksiyonumun sebebi ve konuşma tarzımın sebebi insanlarla araş, insanlar arası ilişkiler.
Abi kitap okudun ya.
İnsanlar arası ilişkini geliştirebilirsin. Bunu nasıl yapacaksın?
Abi ben mesleğe gidiyorum.
Her seste bulunacaksın. Tamam işte. Gidebilirsin. E, Seslere girebilirsin değil mi şu anda? Girebiliyorsun saat on ikiye kadar falan. Şu anda seslerde bulunabilirsin değil mi?
Evet.
Heh, gireceksin seslere. Her insanın sesini tanıyacaksın. on ikiye kadar gideceksin seslerde. Konuşacaksın insanlarla, sohbet edeceksin, muhabbet edeceksin.
Ben gece on ikiye kadar kalamam.
Tamam işte kaça kadar kalırsam orası beni alakadar etmez de dediğim gibi gideceksin, insanlarla sohbet edeceksin, muhabbet edeceksin. Her konudan insanla konuşacaksın ki diksiyonu senin düzelebilesin. Lan diyeceksin bu çocuğun sesi böyle işte, ben kendime daha iyi bir ses katmalıyım. Ses tonumu düzgün bir şekilde çıkartmalıyım. Daha düzgün bir şekilde konuşmalıyım. Böyle üzerine kata kata gideceksin ki bir şeyler elde edebilesin. Rekabet her zaman önemlidir, anladın mı? Rekabet etmezsen hiçbir şey elde edemezsin. Ben gelip burada Gattier etkisindeyim değil mi şu anda, ben on lira altıyım. Ben burada mücadele etmeyeyim değil mi şu anda? Mücadele etmesem ne olur? Ben bir etki düşerim. Ama benim işte altımdaki insan böyle mücadele eder falan filan derken bir bakmışsın benim yerimi o almış. Anladın mı? Mücadele burada önemli. Konuşma tarzı da bu konuda önemli, anladın mı? Mücadeleymiş gibi. Yani bunu örnek olarak verdim. Oradan anlayabilirsin.
Yani her şey bu konuya dayanıyor. Dediğim gibi. Konuşma tarzın düzelebilir.
Hmm.
Dediğim gibi. Yani ben ilk geldiğimde de şöyleydim.
Tamam abi.
Yine konuşma tarzım öyle değildi de işte. Yavaş yavaş alışıyor insan. Çünkü artık insan küfür etmiyor, başka şeyler yapmıyor.
Tamam abi, dediğin gibi.
Yani insanlarla konuşabiliyorsun. Çünkü burası public sunucusu, bize burada küfür yok. Bak ben daha öncesinde küfür edebilirim.
Nasıl yok abi ya?
Bak ben daha öncesinde küfür ediyordum değil mi? Şu anda hiçbir şekilde küfür etmem. Yani şu anda belki de sunucunun en sakin yetkilisi benimdir bak. En sakin yetkilisi. Hiç kimse beni kolay kolay sinirlendiremez. Çünkü artık kavramışım artık. Her şeyi kavramışım ki. Kolay kolay sinirlenmiyorum, anladın mı? O derece bir şey. Sen de bunu yapabilirsin. Kendine katabilirsin. Üstüne kata kata koyacaksın ki bir şeyler elde edebilirsin. Bak ben şu anda bak bir şeyler elde edebiliyorum değil mi? Çünkü yetkili çekiyorum.
Aynen.
Bir şekilde bağlayabiliyorum insanları. Chat aktifliğim iyi mesela. Bak ben kayda gelen insanların her gelen kayda gelen insana diyorum ki kanka yetki alır mısın diyorum. Düzgün bir şeyde konuşuyorum ama öncelikle. Şu anda ben sen mesela isim yazsın değil mi? Geldin sese.
Yok.
Tam mesela örnek veriyorum ben şu anda.
Yok, Tunağan isimler.
Kankacığım hoş geldin. Ha, mesela sen şu anda isim yazsın. Ben şu anda konuşuyorum. Sen ama sen konuşma tamam mı? Ben direkt konuşup direkt özet geçeceğim. Kankacığım hoş geldin. Ne haber? Nasılsın? İyi misin inşallah? Ee, nasıl gidiyor hayat? Ee, ne yapıyorsun? Bugünün nasıl geçti? Ee, bugün de ne yaptın? Ne ettin? Hangi iş yapıyorsun?
Tamam, ben de bunları soruyorum zaten.
Ya bunu tamam bunu ne yapar? Ee, şöyle bir şekilde centilmen bir şekilde soracaksın ki adam diyecek ki lan bu arkadaş ne kadar centilmen.
Tamam, ben de centilmen bir şekilde soruyorum zaten.
Tamam isim yaş olarak geldim ben Abdullah. Benimle bir konuşsana.
E, Tunağan çıksın, ben konuşacağım.
Ben şu anda re- şey olarak geldim.
Benden ne alakası var?
Ya utanıyorum belki.
E, He?
Allah Allah.
Kankacığım konuş. İsim yaş olarak geldim ben şu anda. Benimle bir konuşur musun?
Bir dakika abi, çıkıp çıkıp girmen gerekiyor.
Tamam <laughs> hadi. Yok.
Yok, Esin gelmesin.
Hoş gelmesin.
Olmaz.
Selamünaleyküm. Biz kayıt olmak istiyoruz.
Ee, Aleyküm, selamünaleyküm. Ben kayıt olmaya geldim de ben kayıt.
Hoş geldiniz sunucumuza.
Heh, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
<laughs> Dur beni kaydediyor bir dakika.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ne yapayım? Çok iyiyiz.
İyiyim kankacığım sen nasılsın?
Sen nasılsın?
Vallahi ben iyiyim. On numarayım.
İyi.
İyi iyi bakalım iyi. E, sana ne yapıyoruz?
İsim yaş alabilir miyim?
Direkt böyle isim yaş mı alıyoruz Abdullah?
Bir dakika. Bir dakika.
Yok e, bir dakika.
Başka bir şeyler de yapıyorduk da.
Register rulesi tikler misiniz? Bir de oy verir misiniz acaba? Bas oy ver.
Heh,
Memo. Memo. Memo lafını böldüm. Çok özür dilerim. Laf alabilir miyim?
efendim,
Sözü söyleyebilir miyim?
Yok abla.
söyle bakalım. Dinliyoruz.
Sen şimdi Abdullah, sen isim yaşlara böyle bağırarak mı konuşuyorsun arkadaşım? Yoksa kibarca mı konuşuyorsun?
Kibarcana konuşuyorum ben.
Bize niye bağırıyorsun o zaman?
Sadece şunu
Bu bir. Bu iki. Register rulesi değil.
iki üç.
Aşağıda e, bizim sunucumuzun genel kısmı var.
Yukarıda.
Aşağıda. Genel rules kısmı var. Oraya tıkletiyoruz ve oy verdiriyoruz. Artı sonra welcome kanalına giriyoruz. Nokta detay isim atıyoruz I D'siyle beraber.
Tamam.
Sonra nokta sicil atıyoruz.
Evet.
Tamam.
Ondan sonra Google üzerinden Fincourt, beni bir dinle, beni bir dinle.
Finkort'a bakıyoruz.
Sonra Fincourt'a bakıyorsun. Orada siciline yetkili olduğu sunuculara bakıyorsun.
Evet.
Tamam mı? Yetkili alalım diyen sunucuya sokmuyoruz.
Dinliyorum.
Sicili kabarık insanları e, sokmuyoruz.
Tamam.
Ama sen az daha böyle üslubuna dikkat etmezsen, böyle benim gibi bağırmak zorunda kalırsan biz gereken işlem yapıyoruz.
Evet. Ya sen benim stafflığımı çeksene.
Evet, hayır, hı hı, hı, he, hı, he, he diye bir şey yok. Sen dedin ki ben seni böyle kaydedemem, çık geri gireceksin.
Ya sen benim kulaklığımı niye kapatıyorsun?
İkimiz girdik çıktık ve ikimiz de baş edemiyorsun.
Bu kadar.
Bu ne olacak? Açın bunu mutesini, bunu cevaplasın.
Çek benim stafflığımı. Benim stafflığımı çeker misiniz?
Efe niye muteledin oğlum bir dakika.
Güzellikten söylüyorum.
Efendim? Efendim?
Benim stafflığımı çeker misiniz acaba?
Tamam, çekeriz.
Teşekkür ediyorum ve ben çıkıyorum.
Görüşmek üzere.
Eşeğin siki. Ya bu kadar çene sikmez bir insan ya. Kafa sikti amına koy.